Bugün size kaliteli üç tane parabol sorusu çözeceğim. Sorulardan biri en son çözdüğümüz parabol sorusu benzeri. Çözümleri izlemeden çözmeye çalışmanızı tavsiye ederim. İçeriklerimin içerisinde bu şekilde ÖSYM tarzı kaliteli iki, üç veya dört soru içeren videolarda ekleyeceğim. Sorumun çözümüne geçiyorum. Soruda eğer bundan önceki kısa videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Soruda fx fonksiyonu verilmiş ve buranın üç f bir, burası da f bir'miş. f bir sıfıra eşit değil, f dört kaçtır diye soruyor. Şimdi bu soruda f bir değeri olan yer aslında x'e sıfır verdiğimizde f sıfır değeridir. Yani üç f bir f sıfır eşit. Aynı zamanda şurası f bir diye verilmiş. X ekseni kestiği noktaları bir tanesini x bir, diğerine de x iki diyorum. Fonksiyonu yazarken ne yapıyordum? F x eşittir a çarpı diyeceğim. Fakat zaten baş katsayısı bir olduğu için x eksi f bir diyorum. Çarpı x eksi diğer kökte x iki. Şimdi x'e sıfır yazarsam f sıfır eşittir eksi f bir. Burada sıfır yazdım. Çarpı eksi x iki. F sıfır ne eşittir? üç f bire eşittir. Burası da f bir çarpı x iki. Buradan x iki üç olur. x iki üç de yerine yazıp yani fx fonksiyonumuzu artık x eksi f bir çarpı x eksi üç oldu. X'e bir yazarsam f bir eşittir bir eksi f bir. bir eksi üçten eksi iki yaptı. Çarparsam f bir eşittir eksi iki artı iki f bir. Buradan da f bir iki gelir. O zaman diğer kökümüz de iki oldu. Şurası da üçtü. Artık fonksiyonumuz fx eşittir x eksi iki çarpı x eksi üç oldu. X'in yerine dört yazacağım. f dört eşittir dört eksi iki çarpı dört eksi üçten cevabımız iki olur. Geldik ikinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde birbirine eş bir kenar uzunluğu iki birim olan üç adet eşkenar üçgenin köşelerinden geçen f parabolü aşağıda verilmiştir diyor. Parabolün tepe noktası x ekseni altında kalan eşkenar üçgenin bir köşesi üzerindedir diyor. Parabolün y eksenini kestiği nokta, yani parabolün y eksenini kestiği nokta şurayı bize soruyor. Tepe noktasının r'si, yani Şurada x eşittir R doğrusu. Sağ ve sol tarafı simetrik olduğu için şuranın tamamı da iki birim olduğundan R'miz iki olacaktır. Sol tarafta sağ tarafta simetrik. Bunun için indiğimiz dik buraya gelecek ve buralar birer birim, birer birim. Şurası iki, burası da kök üç. Aynı şekilde buradan da aşağı dikiniyorum. Yine burası kök üç, burası bir. Şuradaki noktaları bir yazıyorum. Şu nokta üçe kök üç noktası. Şu noktada bire kök üç. Şu alttaki noktayı da yazalım. Alttaki noktada yine burası kök üç. ikiye aşağıda olduğu için eksi kök üç olacaktır. Parabol üzerinde üç tane nokta buldum. Parabolün denklemini nasıl yazıyordum? Fx eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki idi. Fakat buradaki ifadede parabolün eksenleri kestiği noktaları, yani bunları bilmiyorum. Farklı iki tane simetrik nokta biliyorum. Ve bunların sonuçları da kök üç. Buna göre yazacağım. Bunu da fx eşittir a çarpı x eksi, buradaki x'imiz bir çarpı diğer x de x eksi üç oldu. Şimdi bunların sonuçları neye eşit? Kök üçe artı kök üç yazıyorum. Sıfır eşit olmadığından dolayı. Şimdi bir noktamız daha var. O da iki eksi kök üç. Yani x yerine iki yazarsak sonucumuz eksi kök üç olacak. A çarpı bir çarpı eksi bir artı kök üç eşittir. Eksi kök üç eksi a eksi iki kök üç. A da buradan iki kök üç olur. A gördüğüm yere iki kök üç yazacağım. Y eksenini kestiği noktayı soruyor. O zaman x'e sıfır verip y eksenini kestiği noktayı bulacağız. X'e sıfır verirsem fonksiyon üzerinde iki kök üç çarpı eksi bir çarpı eksi üç artı kök üçten işlemleri yaparsam burası altı kök üç, burası da kök üç. O zaman yedi kök üç olur. Sıra üçüncü sorumda. Dik koordinat düzleminde x eksenini kesim noktaları A ve B noktaları olan fx eşittir üç x kare eksi ax artı b, gx eşittir eksi iki x kare artı on iki x artı c parabolleri verilmiştir. Parabollerin x ekseni kestiği noktalar aynı. Burada kökler toplamının eşit olduğunu hemen aklıma getireceğim. F ve G parabollerin tepe noktaları arasındaki uzaklık yirmi. Yani şuralar arasındaki uzaklık yirmi K L'yi soruyor. Yani y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık. X eksenini kestiği noktalar aynı. Yani kökleri aynı. Burası x bir, burası da x iki. Şimdi burada aklıma gelen kökler toplamı x bir artı x iki'dir. Aslında bunların birbirine eşit. x bir ve x ikinin toplamını buradan bulamayacağım. Fakat g fonksiyonundan bulabilirim. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Buradan eksi on iki bölü eksi ikiden altı olur.
Bu altı sayısı aynı zamanda f'in de kökler toplamına eşit. Yani eksi eksiden a bölü üç, a buradan kaç gelir? on sekiz. Sonra iki fonksiyonun da tepe noktalarının r'leri eşit. R değeri eksi b bölü iki a'dan bundan bulabilirim g fonksiyonundan. Eksi on iki bölü eksi dörtten üç olur. Şunu da söyleyebilirim. Kökler toplamının yarısı bana r'yi verirdi. Buranın üç olduğunu kökler toplamından da söyleyebilirdim. Daha sonra şimdi bu noktalar arasındaki uzaklık kaç birimmiş? yirmi. Bu noktaları nasıl bulacağım? R'ye fonksiyonlarda üç yazarak f üç eşittir yirmi yedi eksi elli dört artı b eşittir b eksi yirmi yedi oldu. Yani şurası b eksi yirmi yedidir. G üçte eksi on sekiz artı otuz altı artı c'den c artı on sekiz olur. Şurası da c artı on sekiz. Bu ikisinin farkı yirmi. Şurası c artı on sekiz. Fakat burası negatif bir sayı. Aslında bunun eksili değeri buranın uzunluğunu verir. Yani c artı on sekizden b eksi yirmi yediyi çıkardığımda yirmi. C artı on sekiz eksi b artı yirmi yedi eşittir yirmiye. C eksi b eşittir eksi yirmi beş olur. Bizden istenen K L uzunluğu. K L uzunluğu da fonksiyonların sabit sayıları ekseni kestiği noktalardı. Yani K noktası B, L noktası da C olacak. Yine B'den C'yi çıkartıp uzunluğu bulacağım. B eksi C isteniyor. B eksi C de yirmi beş olur.